Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle güzel bir salata, hatta turşu tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Turşuysa da salata diyebilirsiniz. Hemen size neden öyle dediğimi de söyleyeceğim. Üstünün birkaç kabuğunu aldım ama şunu da almak istiyorum ben ya. İçime sinmedi burası da. Şöyle alayım. Tamamdır. Hemen bir suya tutun. Gelelim. Evet arkadaşlar. Normalde bunu benim kocam kesiyor. Ama kocam keserken parmaklarını da kesiyor. İçinden et çıkmasın <laughs> diyerekten ben yapmak zorunda kaldım. Ne yaparsın? Ama kaçtığını zannetme, sen yapacaksın gene.
Ben kaçtım ya.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir ortadan böldük. Şimdi hemen size bunu yapmanın birkaç yolu var arkadaşlar. Ben şöyle size bir biriyle göstermek istiyorum. Şöyle soyacak kullanabilirsiniz. Bu da güzel oluyor. Hemen şöyle. Hatta bu daha bir kolay geldi bana şu anda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın incecik incecik. Ben şimdi bunu bu şekilde bir hepsini doğrayayım. Ondan sonra yine size göstereceğim. Evet canlarım, gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi arkadaşlar size hemen bunun içine nasıl yapacağım. Bunu birkaç videoda gördüm arkadaşlar. Ben öyle yapmıyorum. İyice böyle eziyorlar eziyorlar. Ezmeyin yani, biraz diri olsun. Temelli de şey olduktan sonra bunun bir anlamı yok ki yani. Bence benim düşüncem öyle. Hani bilmiyorum. O kadar çok ezip de bunu laçka ettikten sonra, pamuk gibi ettikten sonra bir şey yok ki. Bu özelliği bu yani. Diri olması lazım. Ben böyle seviyorum. Bilmiyorum. Şöyle yarım çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı diyelim. Limon tuzu ekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra şuradan bardağımı alayım. Bende şu anda elma sirkesi var arkadaşlar. Ay bu da niye zor çıkıyor? Benim öbürleri çok kolay çıkıyor. Hayret bir şey. O bile benimle uğraşıyor. Şöyle Kavaklıdere'nin elma sirkesini koyarım. Üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sirke olsun yeter.
Şöyle arkadaşlar bir çay bardağından gördüğünüz gibi şöyle bir parmak eksik. Bakın. Dudak payı derler ya, onun iki kat şey işte şöyle. Nasıl anlatayım? 1/4 eksik diyelim. Onu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve ben bunu şöyle güzelce her yerine değmesi için şöyle döküleni alırız, sorun değil. Dökülecek, yapacak bir şey yok. Elim değmek istemedim ama değil mi? Aman, karar veremedim. Karar veremedim kızlar. Ya en büyük de kabım şu anda bu olduğu için yani o hani bir tane var da onu temizlikte kullanıyorum. Onu kullanamam şimdi. Diğerinde neyse artık şöyle harmanlayayım. Bakın arkadaşlar rendeyle olduğu için görüyor musunuz? İncecik oldu. Şimdi bunun kalkıp da neresini yoğuracaksın yani ezeceksin? Ezmeyin yani. Dişe gelsin biraz, bu böyle güzel olur. Şey gibi düşünün, salatalık turşusunun yumuşağını mı sevilir, dirisini mi sevilir? Tabii ki dirisi. Bu da öyle. Ben şimdi bunu bir karıştırdım. Bakın hemen şimdiden bile rengi fark etti arkadaşlar. Ne kadar orada görünüyor mu bilemiyorum ama şöyle. Videoyu biraz geri alırsanız karıştırmadan önceki haline rengi anlarsınız arkadaşlar. Şimdi ben bunu böyle bırakacağım. Ben bunu yaklaşık bugün 2-3 saatte bir kere bir çevireceğim. Ondan sonra arkadaşlar bu birazcık inecek. Ondan sonra şişesine koyacağım. Dediğim gibi ay ne güzel oldu, kına gibi tut. Kına tutmaz ama elimde. <laughs> Ondan sonra şimdi bunu böyle 2-3 saatte bir karıştıracağım. Ondan sonra bu birazcık inecek. Ondan sonra şişesine koyacağım. Aman ha, o videolardaki gibi mıncık mıncık yapmayın bunları. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere lahana bu kadar indi. Karıştırdım ben onu güzelce. Bu arada farkındaysanız içine henüz daha tuz atmadım. Tuz atmamamın sebebi yumuşamasını istemediğimden dolayı atmadım. Kimileri şeker katmış bir şeyler falan ama ben katmıyorum yani arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Şöyle bakın, rengi o kadar mı güzel, o kadar şahane oldu ki. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekten harika oldu. Şimdi ben bunları güzelce şöyle şişelere koyuyorum. Şişelerimi yıkadım. Şöyle sıkı bir şekilde koyuyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Sıkı bir şekilde koyun. Bu arada mesela bunun yanına atıyorum. Şey yapabilirsiniz. Birazcık bundan çıkarıp işte biraz havuç, marul, turp falan rendeleyip karıştırabilirsiniz. Ben genelde o şekilde kullanıyorum. Sadeden çok. Öyle daha çok seviyorum. Elinize hazır geçmiş oluyor arkadaşlar. Hazır salata olmuş oluyor. Ve bu yaklaşık bir aya yakın dayanır yani. Zaten ben bunu yapıyorum ya. Mesela şu anda bir ay bu sürmüyor. Çorba yapıyorum, yemek yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Bundan yana illaki ya bir salata yapıyorum ya böyle koyuyorum ama genelde dediğim gibi salata da kullanıyorum arkadaşlar.
Ondan sonra sizler de yani biraz yapınca anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Şimdi bu tamam. Diğer şişemi de alayım. Şöyle şöyle tekrar karıştırayım. <clears throat> Ve oldukça da bereketli bir salata turşu. Aslında ben bu salata diye biliyorum. Ama YouTube'da baktım. Genelde turşu demişler. Ama dediğim gibi ben bunu salata diye biliyordum. Öyle yapıyordum. Yani salata <laughs> yapıyorum diye yapıyordum. Ama orada turşu demişler arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar sıkıca basın. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere şöyle bir tane büyük, bu ne kadarlıkmış? Bir tane 1,5 kiloluk, bir tane de 1 kiloluk bir şişem de oldu. Hemen size şöyle de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Oldukça diri. Yani çok fazla elle ufaladığınız, ettiğiniz, olduğunuz zaman arkadaşlar bunun bu diriliği kalmaz. Şöyle hemen bakayım. Bakın arkadaşlar. Sizce de gerçekten güzel değil mi yani? Bence böyle yani. Ben bu şekilde seviyorum. Şimdi bir tadına da bakalım. Sesini duyuyor musunuz? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne diyelim arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.